Tam karşısı hem sağı görüyor hem solu görüyor.
Muhteşem bir iş olacak.
Belki burada kalenin olduğu yerde sıkıntı olur da bizim Karkamış'tan buraya kadar şöyle bisiklet yolu yapmamız lazım.
Şimdi bizim beş antik kentimiz var. Bunların içerisinde en güzellerinden bir tanesi Rumkale. Arkaya baktığınız zaman bütün dünya tarihi boyunca her medeniyet burada büyük işler yapmış. Ve baktığınızda büyük bir manzara var, büyük bir coğrafi güzellik var, büyük bir doğa var, büyük bir inanç turizmi var. Rumkale bize büyük bir heyecan veriyor, umut veriyor. Sağ olsun Sayın Valimin başkanlığında yaptığımız toplantılarda buranın cazibe merkezini daha nasıl artırabiliriz diye bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Önce şuradaki sahil düzenlemesi çok önemliydi. Geçen yıl sahil düzenlemesini yaptık ve Rumkale'nin Su Sporları Festivali'ni yaptık. Ama bizim burayla ilgili çok özel hayallerimiz, hedeflerimiz var. Buraya dünyanın cazibe merkezi yapmak istiyoruz. Yalnızca ülkemizin değil. Çünkü bu güzellik dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hı hı.
Rumkale bunun en iyisini hak ediyor. O yüzden cam teras, Sayın Valimin fikir babası olarak söylediği konu çok önemliydi ve hamdolsun çok hızlı bir şekilde şu anda sit alanı ile ilgili bütün kurul kararlar alındı ve çok hızlı bir şekilde buraya şu anda belki de Türkiye'nin en güzel cam terasını yapacağız.
Hı hı.
Burada cam teras olduğu zaman insanlar gelip bir menengiç kahvesini, gastronomi memleketindeki yemeklerimizi yiyerek şu güzelliği seyretme fırsatı olacak. Ve arkasında lavanta ormanlarıyla, badem, çam ağaçlarıyla Yeşil Gaziantep, Yeşil Rumkale projesiyle gelirken biraz önce konuştuk, bisiklet yollarıyla buraya gençlerin geleceği, sporlarının yapıldığı, oturup cam terasta bu güzelliği bütün dünyanın göreceği bir e, meydan, bir e, altyapı hazırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda ben emeği geçen Sayın Valim başta olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bir yıl sonra Rumkale bambaşka bir Rumkale olacak inşallah.
Türkiye'nin her tarafında, dünyanın her tarafında ilgi duyan kişilerle buluşması için belli çalışmalar var. Yarım kalan restorasyon vardı Rumkale'nin. Başladı, o devam ediyor. Geçen sene yine Büyükşehir'in çok önemli katkılarıyla sahil düzenlemesi yapılmıştı. Şimdi Rumkale'yi tepeden görecek bir cam teras projesi bitti, izinleri alındı. Doğayla uyumlu, mimarisi çok güzel, uzmanların kontrolünde yapılan bir cam terasımız var. İnşallah ihale süreci başlayacak. Bu senenin sonuna kadar tamamlanmış olacak. Gelecek sene insanlar buraya geldiğinde Türkiye'nin en güzel ve en büyük cam terasını görecek ve e, Rumkale'deki bu Fırat'ın güzellikleri ayağının altında olmuş olacak. Emeği geçen başta Fatma Bakanımız olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum.
Bir de beraber alalım.
Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Çok şükür. Çok şükür. Elinize, kolunuza, emeğinize sağlık.
Evet.
Allah razı olsun.
Gözlerin içi gülüyor Sayın Valim.
Evet maşallah.
Evet.
O yüzden böyle.
İnşallah korona işi bittikten sonra daha hareketli olur, daha güzel olur.
Daha güzel olacak. Bakanımızın sayesinde her şey yolunda.
Evet, çok şükür.
Şimdi valim buraya cam teras yaptırıyor.
<laughs> Allah razı olsun. Evet.
Çok daha güzel olacak.
Allah kolaylık versin.
Şimdi bir cam teras yapacağız.
Çok güzel olur.
İnşallah kaleye çıkış yolu yapacağız.
Çok güzel olur. Daha iyi olur.
Güzel olmuş ama.
Sizleri daha da böyle
Birkaç yıl önce geldik, çok kötüydü.
Yollar falan güzel olmuş.
Daha güzel olmuş.
daha güzel olacak. Şimdi seneye daha da güzel olacak İnşallah.
İnşallah.